Merhabalar. Mimarlar Odası Mersin Şubesi ve Kültürhane'nin ortak hazırladığı Megaron programından hepinize merhaba tekrardan. Megaron aslında bizim için yeni bir mecra, yeni bir çığır açtığımızı düşünüyorum Mimarlar Odası olarak. Biraz Ulaş'ın aklı diyelim. Biz bir süredir belki takip ediyorsunuzdur, bir arkadaşımla birlikte ekoloji programları yapıyoruz. Bu programlarda bazı teknik konulara da giriyoruz, kentimizi ve çevreyi ilgilendiren. Bunun üzerine sevgili Ulaş Bayraktar dedi ki acaba böyle bir programı biz Mimarlar Odası'nda yapsak, daha teknik konuları konuşsak, işin ehli insanlarla birlikte nasıl olur gibi bir öneriyle geldi. Ben çok heyecanlandım ilk başta. Oturdum bir gecede sanırım 7 aylık bir program listesi hazırladım. Her hafta yayınlanmak üzere. Bu anlamda da hızla çalışmalarımıza başladık. Ulaş sağ olsun teknik altyapıyı bize sağladı. Kader şu anda yayınımızı gerçekleştiriyor. Ve Mimarlar Odası'ndan sizinle böyle bir yeni bir mecrada bir takım konuları konuşmak üzere buluşmuş oluyoruz. Bugünkü konuğumuz sevgili Ünal Şahin. Ünal Şahin Mimarlar Odası Mersin Şubesi Başkanı. Ve bugünkü konumuz da kentimizin maalesef makus kaderi mi diyelim bilmiyorum. 1/5000'lik planlar, planlama süreci ve uzun süredir bununla ilgili yaşadığımız problemler. Şimdi öncelikli olarak 1/5000 plan nedir? Ne anlama geliyor? Kent için ne anlama geliyor? Biraz bundan bahsedeyim ben kısaca. Sonra Ünal abiye lafı verelim. Şimdi 1/5000'lik planlar Nazım İmar Planı olarak geçer. Üst ölçek planlar hazırlandıktan sonra arazilerin genel kullanış amaçlarını, gelecek projeksiyonlarını, nüfusun nasıl yayılacağını, gelişme bölgelerinin yerleşimlerinin ne yöne, ne şekilde kayacağını, arazi kullanımlarını belirleyen aslında kentin kaderi olan planlardır. Mersin'de bu konuyla ilgili oldukça sıkıntılı bir süreç içerisindeyiz uzun zamandır. Epey bununla ilgili toplantılar yapıldı, basın açıklamaları yapıldı, hatta odamız bir dava açtı. Böyle bir dönemdeyiz. O yüzden ilk programımızla böyle sancılı bir konuyla başlamak bizim için iyi geldi aslında, iyi olacağını düşündük. Ünal Bey'e öncelikli olarak teşekkür ediyoruz. İlk program konuğumuz olduğu için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle Ulaş'ın sizi, Sema'yı bu programla ilgili yönlendirmesi, hakikaten Sema'nın Mersin'de de tam bizim konumuzla ilgili işsiz kalmamızdan dolayı düştüğü karamsar ortamda birdenbire mutlu olması ve bununla ilgili tutunacak bir şey olması hakikaten sevindiricidir. Bu yönde kendisine teşekkür ederim Ulaş'a buradan. Şimdi bizim 1/5000'lik binlik süreç, bu sürecin sancılı olması, Sema'nın bahsettiği gibi bu günlere evrilmesi ve bugün de hala bir takım çözümlere ulaşmamasının sebeplerini, suçlularını konuşacağız biraz da. Belki bilirsiniz 2004 yılında başlayan, o zamanki işte bir takım alanların terk yoluyla belediye hizmet alanlarının düzenleme ortak paylarının fazla alınması ve bunlarla ilgili yapılan çözümlerin mahkemede yükleme olarak reddedilmesi sonucunda planlamayla ilgili başka çözümler arayışına gidilmişti. Çünkü daha önce bu alanlar terk ediliyordu. İşte bir takım alanlara yükleme olarak getiriliyordu. Bu da haklı olarak mahkeme tarafından reddedildi. Çünkü haksız bir takım yoğunlaşmalar, öngörülmeyen bir takım yoğunlaşmalar getiriliyor. Bu küçücük sorundan başlayıp olay Mersin'in yeniden 1/5000'liklerin planlama sürecine geçildi. Tabii ki geçiliyordu. Yeni bir takım vizyonlar, stratejik bir takım çalışmalar, kentle ilgili eksik olan bir takım vizyonların ortaya konması gerekiyordu. Meydanlar yoktu bu kentte, ulaşımla ilgili sorunlar vardı, altyapıyla ilgili sorunlar vardı. Bunların tamamının çözülmesi için 1/5000'lik plan gerekliydi. Ancak bu sürecin 2004 yılından başlayıp bugün 16 yıldır çözülmemesinin hakikaten suçlularını bulmak istiyoruz. Çünkü bu süreç oldukça yapı sektörüne umudunu bağlamış mimarların, mühendislerin, teknikerlerin, müteahhitlerin, işçilerin, memurların hepsinin inşaat sektörünün çok dinamik olduğu bir kentin tamamen ekonomik yönde çöküntüsüne sebebiyet olan bir süreci önümüze koymuştur ve bu süreç oldukça sıkıntılı bir süreçtir. 2004 yılından yaklaşık 2014 yılına kadar geçen 10 yıllık süreçte Sayın Belediye Başkanımız Macit Özcan'ın olduğu dönemde 3 yıllık dönemin son 2 döneminde eline alınan konulardı. Bu konularda çalışmalar yürütülüyor. Çalışmalar basından gizli yürütülüyor, kendi memurlarından gizli yürütülüyor, Mimarlar Odası'ndan gizli yürütülüyor. Bunlar bir türlü yayılmıyor. Yani çok yüzeysel bir takım slaytlarla, gösterilerle sürülüyor. İçerisindeki detaylar, stratejik planlar, çözüm önerileriyle ilgili hiç kimsenin bilgisi yok. Yani öyle bilgisi yok ki kendi imar daire başkanlarının bile bilgisi yok. Kendi imar müdürlerinin bile bilgisi yok. Kendi kentlerinin Mimarlar Odası'nın, Planlamacılar Odası'nın bile bilgisi olmadan sadece spekülatörler tarafından yürütülen ve onların sanki yönlendirdiği bir süreçle 2014 yılına kadar periyodik dönemlerde meclise getirildi. Sonra spekülatörler arasındaki muhtemelen bir takım çelişkiler ve çıkmazlara girerek ya da planlama ilkelerine aykırı olarak tekrar çekildi, tekrar getirildi. Bunlar o kadar çok tekerrür etti ki bu 10 yıllık süreç içerisinde. Daha sonra 2014 yılında yeni bir belediye başkanımız seçildi. Bu belediye başkanımız 2017 yılının sonuna kadar bir çalışmalar hazırladı. Bu çalışmaları getirdi. Bu çalışmalar Da kent içerisinde bir takım vizyonları çok öngöremeyen, sıkıntıları olan bir planlamaydı ve bununla ilgili de oldukça ciddi bir itiraz sürecimiz ve mahkeme sürecimiz başlamıştı aslında.
Peki yani bu planlar 1/5000'lik bir planımız aslında bizim Mersin olarak vardı.
Evet, tabii 2004 yılında vardı.
Geçmişten gelen 2004 yılına kadar vardı. Bu yükleme meselesinden dolayı bir takım sıkıntılar yaşandı. Sonraki süreçte planın revizyon edilmesiyle ilgili kim nasıl bir çalışma yürüttü? Bunu belediye mi yaptı yoksa bir özel şirkete mi verdiler? Bu konuda nasıl bir yöntem izlendi?
Tabii bununla ilgili özel bir şirket, özel bir planlama, belli bir sınıf karneleri var bunlar biliyorsunuz. Bunlara iş ihale edildi. Sorunlarımız bunlardı. Bunların çözümüyle ilgili bir takım konular, yeni alanlar, yeni stratejiler, yeni senaryolar geliştirilerek işte nüfusun yeni
Yönelimlerin belirlenmesi.
yönelimleri, olası bir takım nüfus yoğunlukları, kentsel gelişim alanları ile ilgili bu iş tamamen sınırları belirlenerek belli bir planlama ofisine devredildi. Bu planlama ofisi 10 yıl süre içerisinde bu planları getirip kamuoyu önüne kabul görür bir nitelikte getiremedi.
Evet.
Bu ciddi bir başarısızlık yani. 10 yıllık süreç sonucunda hiçbir planlama sürecinin oluşmaması, bu sürecin giderilmemesi ve bunda çok enteresan bir durum var. Bu Türkiye'de belki bu 10 yılın bir benzeri var ama bu son 3 yıldır 2017 yılından günümüze kadar, 2020 yılına kadar Türkiye'de sadece ve sadece imar planı olmayan kentteki mimarların, mühendislerin imar durumu alamayıp proje yapamadıkları, üretemedikleri tek ülkedeki tek şehir Mersin'dir.
Tek şehir. Mersin.
Yani bu belki de dünyadadır, bilmiyoruz dünyayı ama bildiğimiz tek şey var. Türkiye'de tek olma özelliğini koruyor.
Evet, yani bu anlamda gerçekten çok sıkıntılı bir süreç. Hem iş yapmakla ilgili, iş üretmekle ilgili zaten bir problem yaratıyor 5000'lik planlar. Çünkü eğer bir 5000'lik planınız yoksa 1000'lik bir uygulama planınız da olmuyor. Yani bunlar hep kademe kademe giden planlar. İşte üst ölçek planları 1/100 binlik, 25 binlikler, 5000'likler, sonrasında 1/1000'lik uygulama imar planları. 5000'liğin kabul görmediği bir yerde 1/1000'lik uygulama planı da dolayısıyla olamıyor.
Olamaz.
Zaten olmamalı da olamaz da. Bunun sonucunda da bir yerde bir yatırım yapmak isteyen ya da işte bir çok basit yaylada ya da işte yaylayı geçelim, şehir merkezinde köyde bir yerde ev yapmak isteyen bir vatandaş evini yaptıramıyor. Neden? Çünkü imar planı alamıyor, imar durum belgesi alamıyor, imar durum belgesi alamadığı için ruhsat projeleri hazırlanamıyor. Böyle bir sıkıntılı durum var. Gerçekten ekonomik olarak da zaten bir ekonomik krizin içerisindeyiz. Artı böyle bir durum kentteki teknik personeli oldukça zor bir duruma sokmuş vaziyette.
Evet. Onu da
Bunun da ötesinde aslında 5000'lik planlar askıya çıktıktan sonra biz odada bir komisyon kurup bir inceleme, yani 5000'lik planlar üzerinde bir inceleme yapmıştık. Orada gördüğümüz ve bizi çok üzen şeylerden bir tanesi, 5000'lik bir plan yapıyorsunuz. Yani kentin geleceğini, kaderini belirlemeye çalışıyorsunuz. Fakat geleceğe dair yazılmış hiçbir senaryo yok. Yani bir bütünsellik yok planda. Yeşil alanların ne olacağı belli değil. İklim krizini konuşuyoruz, bas bas bağırıyoruz. İşte denizler yükselecek, sıcaklıklar her geçen yıl bir önceki yılın rekorunu kırıyor. Bu şekilde de devam edecek. Bu çok bilimsel olarak da açıklanmış bir şey. Buna karşı yapılmış hiçbir şey yok. Dere yataklarıyla ilgili hiçbir öngörü yok vesaire gibi çok büyük problemler de var aslında ekolojik anlamda da baktığımızda. Bununla ilgili biz oda olarak da itirazlarımızı yapmıştık. Davamız hala devam ediyor, değil mi Ünal Bey?
Devam ediyor, evet. Dava sürecimiz şöyleydi hocam. Biz yaklaşık 10 maddelik bir itirazımız vardı. Bunlar planda öngörülen, bahsettiğiniz gibi kamulaştırılacak olan alanların, yeşil alanların nasıl kamulaştırılacağıyla ilgili, onların bedelleri nasıl ödeneceğiyle ilgili, yapılaşma olmayan alanların neden kentsel dönüşüm alanı olarak, yani bir yerde yapılaşma yoksa kentsel dönüşüm gereksinimi olmaz.
Hı hı.
Böyle bir takım tutarsız konular. Davultepe'deki Gümüşkum Tabiat Parkı ile ilgili ilkelerin planlama ilkelerine uymadığını ile ilgili konuları konuşmuştuk, bahsetmiştik açtığımız itiraz ve davamızda.
Hı hı.
Özel projenin bir takım otoban bağlantılarının mesela olmaması gerektiği şekilde otoban bağlantıları yapılmış.
Mesela
Bu otobanla ilgili kriterlere de uymayan çalışmalar.
şey mesela çok aslında önemliydi. 2004'e kadar gelen imar planındaki bu Ünal Bey'in bahsettiği yükleme meselesi. Yani düzenleme ortaklık payından gelen ve işte parsele artı emsal yükü olarak sonrasında yükleme yapılan durum aslında çok büyük bir problemdi ve bu iptal edildi.
Hı hı. Evet.
Daha bununla ilgili zaten yeni bir plan revizyonuna gidildi. Fakat bu madde tekrar bu planda da karşımıza çıktı, değil mi?
Bu planda tekrar karşımıza farklı bir şekilde çıktı. Şöyle ki belli bir takım alanlarda kentsel dönüşümün olması ve başkanlık yetkisine bağlı olarak oranların belli bir oranda artırılması. Bunlar tabii daha sonraki itirazlarımızdan ortadan kalktı fakat bu sefer yine seçim süreci geldi ve tekrar yeni bir dönem başladı. Bu dönem içerisinde tabii ki onların belirledikleri bir takım takvimler var. Bu takvimlerin içerisinde işte bu sürece kadar 1,5 yıllık bir süreç, 18 aylık bir süreçte alt birim belediye bu işlerini bitirecek. Daha sonra bitirmesi resen Büyükşehir Belediyesi tekrar eline alıp bu planlama çalışmalarını yürütecek. Yani bunlarda itirazlarda bir takım iyileştirmeler olsa bile hala çoğu konu duruyor. Örneğin bahsettiğimiz Benzeri konuların yanı sıra Soli Pompeiopolis'teki antik kentin 3. derece sit alanı olan ve 1. derece sit alanı sınırları içerisindeki teknik altyapı alanı belirlenmiştir.
Evet.
Bu alan antik limanın Mendire'ye kadar uzatılmaktadır. Teknik altyapı alanının antik kent sınırlarının dışına çıkarılması ve yapının zorunlu ise daha batıya kaydırılması gerekmektedir gibi bir takım şeylere aykırı planlama ilkelerine aykırı noktalar olduğu saptanmıştır. Bunların hepsi bizim bahsettiğimiz bu kaygıların yaklaşık %30, %40'ı giderilmiş ancak bunların daha sonra bunları her şeye rağmen kentin içinde bulunduğu sıkıntıların giderilmediği ve planlamaların hala bitmediği, hala 3 yıldır Türkiye'de tek plansız kent olarak Mersin'in kalması ile ilgili süreci ortadan kaldırmamıştır. Mersin'de o dönemde 240 tane büro tescil belgesi olan ofis vardı, sadece mimarlık ofisi.
Hı hı.
O mimarlık ofisleri bugün sayısı 20'nin altına düşmüş durumda. Çünkü bunların o mimarlık ofislerinin çalışanlarla birlikte 400 kişiyi barındırıyorlar mimarlık sektöründe. Çünkü toplam üye sayımız 900 civarındadır Mersin'de. Bunların neredeyse yakına tamamı işsiz kalmış durumda. Bunların işle ilgili başvurdukları imar çalışmaları ile ilgili yaklaşık %95'ine red cevabı imar alamamaktadılar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu imar alamamalarından dolayı tüm sektördeki diğer bileşenlerin tamamı işsiz kalmış durumda. Müteahhitlerden inşaat mühendislerine, makine mühendisleri, elektrik mühendisleri, teknikerler, planlamacılar hepsi tamamen işsiz ve sıkıntılı bir süreç.
Hı hı.
Bu sürecin de müsebbibi açıkçası planları gizleyen spekülatörlerin biraz daha ön planda olduğu, spekülatörlerden kendileri gerekçe olarak şunu sunuyorlar. Niçin bu planları biz göremiyoruz? Bir takım spekülasyonlar olur denip planlar saklanıyor. Daha sonra bakıyoruz ki spekülatörlerden başka hiç kimsenin haberi yok bu planlama süreçlerinde.
Şeyi bir açıklayabilir misiniz? Yani spekülatör ne demektir?
Evet.
Neden böyle bir hani şeyde birinci noktada onlar duruyor şu anda?
Şöyle Atatürk'ün verdiği bir konuşma, bir söylem ya da bir böyle söz var. O sözde der ki yorulmadan, çalışmadan rahat yaşamanın yollarını arayan milletler önce istikballerini, sonra hürriyetlerini, sonra istiklallerini ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Bu spekülatörler tam da şudur işte, Atatürk'ün bahsettiği bu insanlardır. Hiç üretmeden, üretmeyle ilgili hiçbir kaygıları olmayan, çocukları yaşayan, okullara giden insanların geçim kaygıları da için onlara istihdam yaratmayı hiç akıllarında olmayan, sadece tek akıllarında olan Bir takım yatırımları yapmak, o yatırımları içerideki siyasilerle ve oradaki gruplarla sadece ve sadece alıp kazanma yönüne üretime, istihdama hiçbir katkısı kesinlikle bulunmayacak olan insanlardır. Yani insanların şiddetli bir şekilde uzaklaşması ve dışlaması gereken insanlardır. Bu insanlar çünkü üretimi, ülke gelişmeyi, kentsel gelişmeyle ilgili hiçbir şey umurlarında değil. Kentsel stratejiyle umurunda, hiçbir şey umurunda değil. Çağdaşlaşma onların umurunda değil. Kentsel doku onların umurunda değil. Yüksek yapı, alçak yapı ya da yatay yapılaşma, düşey yapılaşma onların umurunda değil. Onlar sadece ve sadece bir mala yatırım yapıp o malı çok kat be kat daha sonra elden çıkartmak ve o süreç içerisinde hiç kimseye bir kuruş para kaynak sağlamadan, üretmeden, istihdam sağlamadan öyle bir süreci oluşturmak isteyen insanlardır. Yani toplumun şiddetli bir şekilde dışında kovması gereken Atatürk'ün haysiyetlerini, hürriyetlerini, istikballerini kaybeden insanların ta kendisidir bunlar. Yani bu toplumda böyle bir süreci yaratan insanlardır.
Evet. Ve maalesef Mersin'de de buna ben de şahidim gerçekten. Burhanettin Kocamaz döneminde odamızda yapılan bir toplantıda sizinle detayları paylaşalım da spekülatörler, değil mi? Öyle bir şey oldu.
Evet, evet, evet. Spekülatörlerin haberi olmasın.
Böyle bir şey gerçekten toplantıda da konuşuldu. Çok üzücü tabii. Yani bu kadar güzel bir şehirde hakikaten hem deniziyle, dağıyla, iklimiyle, coğrafyasıyla bu kadar güzel bir şehirde böyle bir şeye maruz kalıyor olmamız bence çok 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 üzücü ve çok düşündürücü. Tarım alanlarının mesela imara açılması durumu var. İşte spekülatörler diyor ya Anıl abi.
Evet.
Tarım alanlarını biz niye imara açıyoruz ki? Yani ne ihtiyacımız var? Bizim daha fazla konut üretmeye gerçekten ihtiyacımız var mı mesela Mersin'de?
Yani
Ya da şöyle de bir şey var artı olarak. Sabri Bey, Sabri Konak bunu her toplantıda hep vurgular. Onu da önümüzdeki programlarda konuk edeceğiz. Biz hep 5000'lik, evet hep 5000'lik konuşuyoruz. Fakat bu konuştuğumuz 5000'lik aslında kentin sadece konut alanlarının olduğu kısımda.
evet.
Yani kentin üretim yapılan işte organize sanayi bölgesinin olduğu daha doğudaki kısımlarıyla ilgili biz şu anda hiçbir şey bilmiyoruz. Yani ne olacağını bilmiyoruz.
Tabii esas istihdamı sağlayacak.
Esas iş üreten, üretimin yapıldığı, kenti besleyen kısımla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Şu an konuştuğumuz şey aslında işte işini yapıp evine dönen insanın kullandığı konut alanlarının olduğu kısımla ilgili ve burada da çok büyük problemlerimiz maalesef var. Geçen hafta aslında bir toplantı yapıldı 5000'lik planlarla ilgili. Belki bu toplantıdan biraz bahsetmek isterseniz ona azıcık değinelim, bilgilendirme amaçlı.
Şöyle biz bu sancılı sürecin bir an önce giderilmesi amacıyla İnsanlarımız işsiz ve bu kentin ne yazık ki 70'li yıllardan bugüne kadar en büyük dinamizmini sağlayan yapı sektörüdür. Yapılı çevreyle ilgili uğraşan insanların üretimleri, çalışmaları, gayretleri ve bu kenti bir şekilde en büyük sektör inşaat yapı sektörüdür. Bu yapı sektörünün çöküntüye uğraması bu planlama sürecinden dolayı, yani başta Sema Hocam'ın da bahsettiği gibi kentte tabii ki bir ekonomik çöküntü, bir sıkıntı, bir kriz var tüm ülkede olduğu gibi. Ancak tüm ülkede olduğu gibi olan bu sıkıntı Kayseri'de, Konya'da, İzmir'de bu şekilde devam etmiyor. Çünkü onların hala planları var.
Evet.
3 yıl donmuş bir süreçleri, dondurulmuş, dondurucuya konmuş bir süreçleri yok planlama açısından.
Evet. Hı hı hı.
Bu süreç sadece Mersin'de var mı? Mersin'de bu kırıntılar bile artık ortada kalmadı. Dolayısıyla bizim büyük şehirle olsun, alt belediyelerle olsun bu süreci hızlandırmak ve bu sürecin içerisinde hakikaten ilerlememesinin ve bunun yavaşlatılmasının kentin üzerindeki baskısı ve sıkıntısının suçlarını bulmak gibi bir soruna çözmeye yöneltiyor. Bununla ilgili Müteahhitler Derneği ile olsun, diğer planlama gruplarıyla olsun, kentin Ticaret Sanayi Odası ve MESİAD gibi Mersin Sanayici ve İş İnsanları Dernekleriyle falan görüştüğümüzde bu sürecin herkesin ortak bir sancısı olduğunu görüyoruz. Ve bundan dolayı alt belediyeler ve üst belediyelerle görüştüğümüzde özellikle üst belediyedeki planlama süreciyle ilgili uğraşan insanların çok enteresan ve kaygılı bir şekilde, böyle şaşırtıcı bir şekilde siz hakikaten 1/1000'lik planları, imar durumlarını alamıyor musunuz diye sormaları bu konuya ne kadar yabancı olduklarını gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü biz hakikaten kıvranıyoruz. Yani bu süreçte üretememek, yaşamsal bir takım kaygılarımızı, sorunlarımızı seçtiğimiz sektörden dolayı yerine getirmemek gibi bir sorunlarla karşı karşıyayız. Yani biz artık meslektaşlarımız çocuklarını nasıl okutacak, evine nasıl iş alacak gibi bir kaygılar var. Bunların neticesinde konuştuğumuzda şöyle bir şeyi gördük. Mezitli Belediyesi yaklaşık planlama çalışmalarını bitirmiş, Büyükşehir Belediyesi'ne sunmuş. Yaklaşık 1,5-2 aylık bir süre içerisinde Mezitli Belediyesi imar durumları verilebilecek durumda.
Şeyi ekleyelim mi hemen? Belki hani konuyu bilmeyen izleyicilerimiz de vardır. 1/5000'lik planlardan sonra ilçe belediyeleri 1/1000'lik uygulama imar planlarını hazırlar.
Bunların verilen süre 1,5 yıldır, 18 aydır. Bu ay içerisinde bunları şu anda 18 ay yerine 32 ay geçmiş durumda ne yazık ki.
Evet. Evet.
Bunun süreci yasal olarak en son askı sürecinden sonra Mayıs ayında bitiyor. Mayıs ayında eğer bu planlama süreci olmazsa ilgili arkadaşlarımızın şaşırdıkları hakikaten veremiyorlar mı imarları dedikleri olay yasal olarak artık kilitleniyor. Çünkü Mayıs ayında sonra eğer bu 1 bölü binlikler bitirilmemişse kanunen hiçbir bölü binlik hiçbir şey yapılamaz, verilemez durumda. Yani artık yasal olarak da alamayacağız. Eskiden bilgisizce alamıyorduk ya da bir takım çakışmalardan dolayı alt belediyeler herhangi bir sorun olmasın diye iyi niyetlerine dayanarak vermedikleri planları artık yasal olarak da alamayacağız.
Peki
Yani %95'i %5'ini de alamamış olacağız artık.
yani peki bu yani yasal olarak alamama durumunun sonrası süreç nasıl işleyecek?
O süreci hep birlikte bekliyoruz. Yani o süreç tamamen bir sıkıntılı bir süreç. O sürecin uzaması, belirsizlik alması, muallak olması, flu olması o sürecin tamamen sıfır bir dinamizmle yürümesi. Yani hiçbir şey olmayacak artık. Yani Mayıs ayından bu planların askıya çıkartılıp askıdan indirilen ve alt belediyelerin bunları kendi süreçlerinde onaylayıp plan vermeleri süreci bitinceye kadar hiçbir zaman 1 bölü binlik bir planın imar durumunun alınması söz konusu olmayacak o süreç içerisinde Mayıs'tan sonra.
Evet, yani gerçekten ciddi, çok ciddi bir problemle yine karşı karşıya olduğumuz bir durum.
Evet. Karşı karşıyayız, evet.
Peki ne yapabiliriz? Yani şimdi bizi izleyen vatandaşlarımız da var. Hani teknik personeli geçtim, halk da bu konuyla ilgili gerçekten çok büyük bir bekleyiş içerisinde.
Hı hı.
Çünkü mesela yani müşterim olan birkaç tane dostumuz, arkadaşımız var. Parsel almışlar Mersin'den ve ev yaptırmak istiyorlar. Çok doğal yani, kendisine ev yaptırmak istiyor. Gerçekten 1,5 yıldır bekliyor çünkü imar durumu alamıyor ve daha ne kadar alamayacağını da bilmiyor. Bu durumda olan da çok fazla vatandaşımız var. Ne yapabiliriz? Yani Mersinliler olarak böyle bir durum karşısında biz herhangi bir şey yapabilir miyiz?
Şöyle başlayayım konuya cevap verirken. Şimdi biz Mimarlar Odası olarak bu planlama sürecinde 2018 yılında belirli bir vizyonu ve sorunları, vizyonu olmayan ve sorunları olan planla ilgili mahkemeye itiraz davası açtık. Bu itiraz işte önce biliyorsunuz İstinaf Mahkemesi'ne döndü, tekrar başvurduk. Daha parsel bazında olması gerekiyor diye söylediler. Bu parsel bazında olması söyledikten sonra bir itirazlarımızdan sonra bunları kabul ettiler bir üst mahkemede.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçle ilgili biz tüm taraflarla, yani bununla ilgili çalışanlarla, müteahhitlerle, mimarlarla, Konuştuğumuzda dedik ki biz bir şekilde belki yol boyunca bir takım şeyler düzelir. Dolayısıyla bu planları tamamen iptal etmeyi davasını sürdürmeyelim ve burada kentin bu önünü tıkayan, istihdamla ilgili sorunları körükleyen süreci günah keçisi Mimarlar Odası olmasın diye bu planın itirazlarına ve mahkemeden geri adım atma yoluna gitmeyi düşündük.
Hı hı.
Şu anda tam da o sürecin içerisindeyiz, yani o kararsızlığın içerisindeyiz. Bu süreci geri adım atma yolunda istihdam lehine geri adım atmayı düşünüyoruz. Bu geri adım atma sürecinde acaba diğer taraf bir adım atacak mı bunun hızlanması ve bu kentin istihdamının ana kaynağı olan yapı sektörüyle ilgili sürecin en büyük engeli olan imar planı süreci, imar sürecini açabilecek bir evreye eriştirecek mi bizim bu geri çekilmemiz? Onu da merakla bekliyoruz ve bununla ilgili de önümüzdeki dönemlerde biraz daha sesli, biraz daha böyle çığırtkan, biraz daha böyle çığlık atarak sesimizi duyurmaya çalışacağız. Çünkü tüm meslektaşlarımızın bize bakarak, umut bekleyerek hayatlarını erteleme, dondurma şansları yok metabolizmaları devam ettiği sürece. <laughs> Dolayısıyla bu süreci biraz daha böyle dediğim gibi çığlık çığlığa bir süreç olarak önümüze koyacağız. Yapı sektöründe başka bir iş yapma olasılığımız da yok.
Niye olsun ki yani?
Başta bahsettim. Belki Sema Hocam Ulaş'la birlikte böyle bir konuyla ilgili mecrada işiyle ilgili güzel bir süreç yakaladı. Hepimizin bu süreci böyle yakalama olasılığı da yok. <laughs> Ne yazık ki.
Hayır, bir de şey yani tamam burada böyle bir şey yapıyoruz evet ama mimarlık eğitimi almış, mimar olmak istemiş ve mimar olmuş ve gerçekten bir şeyler üretmek isteyen insanlar niçin böyle bir şey durum karşısında başka bir sektöre yönelmek zorunda kalsın?
Evet. Evet. Evet.
Yani ben mimarlık yapmak istiyorum ama yapamıyorum.
Evet.
Ya böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve bu da çözülmesi gereken bir şey. İşte Türkiye'de belki de ilk örneğiz. Şey vardı değil mi?
Bunun evet.
Bir de Mimarlar Odası'nın basın açıklamasından sonra 5000'likler ilk askıya çıktı. Sonra o süreçte Mimarlar Odası'nın basın açıklamasından sonra 20 bin miydi?
Tabii. 17 bin. 17 bin yani yaklaşık 30 bin küsürdü. Onlar birleştirince, kategorilendirince yaklaşık 17 bin tane itiraz oluştu.
Yani evet 17 bin itiraz ki bu yani aslında birleştirildiği için 17 bin itiraz.
Özel, evet, birleştirildiği için evet.
Normalde işte 20 küsür bin diye ben hatırlıyorum.
Evet, evet.
Konusu aynı olanları tek itirazmış gibi kategorize edip 17 bin küsüre indirmişlerdi. Bir gazete haberinde okuduğuma göre Türkiye'de hiçbir imar planına bu denli bir itiraz yapılmamış bugüne kadar.
İtiraz olmamıştır. Çünkü
Bu anlamda da Türkiye'de birinciyiz yani, ne mutlu bize.
evet, yani o kadar kenti görmeyen, kenti hissetmeyen, kentle ilgili Dediğiniz gibi iklimsel sorunları bilmeyen, iklimsel vizyonlarla ilgili bir takım kaygılar koymadan yapılmış bir planlama ve bu planlamanın da bu konuların ötesinde oluşmuş bir doku, kentsel doku, sokaklar, caddeler, bir takım kent belleğinde yer etmiş mekanların hiç umursanmadan yeni bir planla ele alınışı ve o planın da ne yazık ki sadece bir anlamsız bir şekilde sadece yeni bir yol açma bahanesiyle oluşmuş ve insanları lüzumsuz yerde yerlerinde etmeli sorunlar üretmekten başka bir amacı olmayan plan olduğu görülmektedir.
<laughs> Evet. Hı hı.
Dolayısıyla Mimar Odası'nın uyarmasıyla bu kadar büyük bir ölçüde itirazlar söz konusu oldu.
Evet. Süremizin sonuna geldik bugünkü programımızda. Ben çok teşekkür ediyorum Ünal Bey'e.
Ben teşekkür ederim. Şeyle ilgili de isterseniz şöyle bir konu daha ekleyeyim.
Hı hı.
Şimdi eğitimle ilgili Mimarlar Odası'nın araştırmalarında mesleğini mimarlık olarak geçtiğimiz iyi dönemlerde seçen meslektaşlarımız, mimarlık öğrencilerimiz işi bitirdikleri bu dönemlerde, okul bitirdikleri bu dönemlerde pişman olduklarını böyle bir meslek seçtiğinizde ve dolayısıyla yani Türkiye'nin genelinde ama Mersin'deki okullarda artık kontenjanlar, mimarlık kontenjanlarının dolmadığını görüyoruz.
Evet.
Yani bu sıkıntılı, sancılı süreçler buna da bağlı olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ederiz. Kamerada Kader'e, Kader Çetintaş'a çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.